Kutsal Kitap, anlatı, şiir ve düz yazı gibi farklı edebi türlerde yazılmış kitaplardan oluşan bir kitap koleksiyonudur. Birçoğumuz bu edebiyat türlerine aşinayız.
Hepimiz Açlık Oyunları veya Muhteşem Gatsby gibi eserlerin anlatı türü olduğunu biliriz.
Çoğu kişi ister Nazım Hikmet, ister Aşık Veysel'in türküleri olsun şiir türünü tanıyabilir.
Ayrıca gazete yazıları veya makaleler olarak düz yazı türü de her gün karşımıza çıkar.
Bütün bunlar modern edebiyatın örnekleridir. Hepsi bu zaman dönemindendir ve çağdaş dünyamıza aittir.
Fakat başka bir yer ve zamana ait olan İngiliz Orta Çağ Edebiyatı veya daha farklı bir yer ve zamana ait olan Antik Yunan metinleri de vardır.
Yani her bir dönem ve kültür kendine özgü edebiyat türünü üretir.
Kutsal kitabı doğru bir şekilde okuyabilmek için bunu aklımızda tutmamız gerekir. Bu yazılar dünyanın belli bir yerinde, belli bir zaman diliminde yazılmıştır.
Peki Antik Yahudi edebiyatını eşsiz kılan şey nedir?
Temel özelliklerinden biri modern okuyucuların anlatılar ve şiirlerden beklediği birçok ayrıntıdan yoksun olmasıdır.
Bu da çok basit görünmesine neden olur.
Fakat aslında çok sofistike bir edebiyattır. Verilen her detay önemlidir.
Bu harikadır ama detay eksikliği anlatıların genellikle belirsizliklerle dolu olmasına neden olur. Yani şöyle örnek vereyim. İlk anlatılanlardan biri olan bahçedeki Adem ve Havva'ya bakalım. Bu konuşan yılan nereden çıktı? Tanrı neden onun orada olmasına izin verdi? Adem ve Havva neden Tanrı'nın dediği gibi oracıkta ölmediler? Ayrıca yılanı yok edecek ama aynı zamanda onun tarafından ısırılacak olan kadının soyu kimdir?
Doğru, anlatıda birçok bilmece var. Ancak bunlardan bazıları yazarın odaklandığı konu açısından önemli olmayan sorulardır. Ayrıca bazı belirsizlikler kasıtlı bir şekilde yerleştirilmişlerdir.
Kasıtlı mı? Bu kötü yorumlara ve insanların boşlukları kendi cevaplarıyla doldurmalarına sebep olmaz mı?
Evet, ama kutsal kitap yazarları bu şekilde yazarken bu riski de göze alıyorlardı. Hepimiz kendi kültürel varsayımlarımızı kutsal kitaba dayatma eğilimindeyiz ama görünüşe göre onlar aldıkları riskin buna değeceğini düşünmüşler. Bu tuhaflıklar aslında okuma ve keşfetme macerasına katılma davetiyeleridir.
Ne demek istiyorsun?
Örneğin yılan tarafından ısırılan ama yılanı ezen kadının çocuğuyla ilgili garip vaat. Soy kelimesi tüm kutsal kitap anlatısında yer alan soy ağaçlarına dikkat etmemiz için bir ipucudur. Soy ağacı Havva'dan Kral Davut'a ve onun torunlarına kadar devam eder. Yeni Antlaşma'da da İsa bu kraliyet soyuyla bağlantılıdır. Peygamberleri okuduğunuzda Yeşaya bu kralı kendi halkı uğruna ölecek olan acı çeken kulla ilişkilendirmiştir. Sonrasında Vahiy kitabında sembolik bir görüm vardır. Tahmin edebilir misin?
Bir kadın ve soyuyla ilgilidir. Bu soy kendi hayatlarından vazgeçerek ejderhayı yenen İsa ve takipçileridir.
Yani anlatının her kısmı belirsizliklerle doludur ama bir araya geldiklerinde mantıklı bir yapı görürüz.
Kutsal kitabın edebi dehası işte budur. Sizi okudukça okumaya davet eder ve her kısmı bir diğerinin ışığında yorumlamaya mecbur bırakır.
Bu kulağa biraz karışık gibi geliyor. Tüm bunları yapabilir miyim bilmiyorum.
Aslında bunların hepsini kendi başınıza veya tek seferde fark etmeniz beklenmez. Bu yoğun yazım tarzı sizi yavaşlatmaya ve dikkatlice okumaya zorlar. Bir ömür boyu kutsal kitabı sürekli ve yeniden okuyarak onunla interaktif bir keşif sürecine girersiniz.
Anladım. Bir çeşit düşünsel edebiyat.
Aynen. Birinci mezmurda ideal bir kutsal kitap okuyucusu hakkında okuruz. Gece gündüz kutsal yazılar hakkında derin derin düşünen biridir. İbranice derin düşünme ifadesi tam olarak mırıldanmak veya sessizce konuşmak anlamına gelir. Buradaki ana fikir, hayatınızın geri kalanında kutsal kitabı her gün yavaşça, sessizce kendi kendinize okumanız ve sonrasında onun hakkında arkadaşlarınızla konuşmanız, bilmeceler üzerine kafa yormanız, bağlantılar kurmanız ve tüm bunların ne anlama geldiklerini keşfetmenizdir. Ayrıca kutsal kitabın kendisi yorumlanmasına izin verdikçe olağanüstü bir şey olur. Kutsal kitap sizi okumaya başlar. Çünkü nihayetinde kutsal kitap yazarları bu anlatıyı kendi anlatınız olarak sahiplenmenizi isterler.
Yani bu antik Yahudi yazı türü, eşsiz anlatı, şiir ve düz yazı türleri oluşturur.
Evet ve kutsal kitap anlatısından başlayarak tüm edebi türlerin hepsini keşfedeceğiz.